Cemaat-i Müslümin ihvan-ı din. Hicretin 9. senesiydi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz hanımlarını mutat düzenli zamanlarda adil ve düzenli bir şekilde ziyaret eder. Hanımlarını aleyhissalatü vesselam Efendimiz günlük yaşantısında, hizmet yaşantısında, ümmetin derdiyle dertlenme yaşantısında ihmal etmemeye gayret gösterir. Ailesiyle de özel ilgilenirdi. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin Rabbimizin emri ve Müslümanların günlük yaşantısında birçok işini kolaylaştıracak hikmet gereği Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birçok evlilik yapmışlardır. Kıymetli Müslümanlar, Hicretin 9. senesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bu hanımlarını ziyaret esnasında Hazreti Ayşe annemizin gözüne bir farklılık çarpıyor. Hazreti Ayşe annemiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Zeynep binti Cahş annemizin evinde fazla kaldığını ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl benden fazla Zeynep'te kalır kıskançlığı ve düşüncesiyle, kadınlık fıtratıyla bunu cariyesi tarafından araştırmaya ve bu işin hikmetini ve gereğini muhakkak bana öğren ve bildir diye emrediyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Zeynep binti Cahş annemiz diğer annelerimizle şu şekilde kendinde bir üstünlük ifadesi kullanır. Bizim nikahımız yeryüzünde kıyılmadı. Bizim nikahımızı bizzat Rabbimiz gökyüzünde kıydı diye diğer annelerimize bunu bir iftihar vesilesi olarak anlatırdı ki bu bir hakikattir. Cemaat-i Müslümin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemize, Hazreti Ömer Efendimizin kızı Hazreti Hafsa annemize, Hazreti Zeynep binti Cahş annemize sırasıyla kocalık vazifesini de yerine getirmek suretiyle ziyaret eder, onlar da kalırdı. Hazreti Ayşe annemiz Zeynep binti Cahş annemizden niçin fazla kaldığını merak etti ve bunu öğrendi. Öğrendiği mevzu şuydu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bal şerbetini çok severdi. Bal şerbeti içiniz, bal şerbeti çok faydalıdır aynı zamanda ve sünnettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye de etmiştir. Bal şerbetini çok sevdiğini bildiği için Hazreti Zeynep annemiz Efendimiz aleyhissalatü vesselama bal şerbeti ikram eder tam kalkacağı, işinin biteceği sırada ve onunla muhabbet etmeye, biraz daha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle aynı ortamda oturayım, beraber hemhal edeyim, hasbihal edeyim düşüncesiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bal şerbeti ikram ederdi. Hazreti Ayşe annemiz bunu öğrenmişti ve Hazreti Ayşe annemiz kendisini de seven diğer annelerimize, yaşça Hazreti Ayşe annemizden çok büyükler vardı işlerinde, Abla diyeceği insanlar vardı tabiri caizse. Aynen şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir daha Zeynep'ten çıktığı zamanda kimin yanına gelirse Resulullah'a diyecek ki ya Resulallah sen ne yedin? Sen bir şey mi içtin? Senden kötü kokular geliyor ya Resulallah diyecek dedi. Hazreti Ayşe annemizi dinlerler ve Zeynep binti Cahş annemizle Hazreti Ayşe annemiz bir tabiri caiz ise aile içerisinde rekabet halindelerdi. Çünkü en gözde iki annemiz Hazreti Ayşe ve Hazreti Zeynep binti Cahş annemizdi. İkisini de tabiri caiz ise destekleyen annelerimiz vardı. Hocam sen Resulullah'ın evinden mi bahsediyorsun? Evet, Resulullah'ın evinden bahsediyorum. Birazdan kendi evlerimize de gireriz inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Zeynep binti Cahş annemizin yanından çıktı. Bal şerbetini içmiş bir şekilde çıktı. Hazreti Ömer Efendimizin kızı Hazreti Hafsa annemizin evine, hücreyi saadetlerine girdi. Hazreti Hafsa annemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına oturunca ya Resulallah sen megafir mi yedin dedi. Araplarda bir yiyecek çeşidi. Senden kötü kokular geliyor ya Resulallah dedi. Hazreti Ayşe annemizin verdiği tembihatı tuttu ve ya yok deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zaman sen bir şey mi içtin dedi. Evet dedi, Zeynep bal şerbeti ikram etti. Onda bal şerbeti içtim deyince o zaman bu balı yapan arılar tatlı ağaçlara ama kötü kokulu ağaçlara konmuş. Çünkü bu bal şerbeti çok kötü kokuyor ya Resulallah dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemin olsun bir daha Zeynep'te bu şerbeti içmem dedi. Ya eyyühen nebiyyü, Tahrim suresi indi. Adı da bu sureden, bu hadiselerden alınma sure. Ya eyyühen nebiyyü lime tuharrimu ma ahallallahu lek. Ey Habibim, sen nasıl Allah'ın sana faydalı kıldığı, sana helal kıldığı, sana serbest kıldığı şeyi niye kendine yasak ediyorsun? Niye bunun için kendini men ediyorsun? Niye kendini baldan mahrum bırakıyorsun? Sen ki ballardan daha tatlı Resulullah'sın, balı yemiyorsun dedi. Ayeti kerime indirdi. Lime tuharrimu ma ahallallahu lek tebtagi merzate ezvacik. Bir de bu yasağı hanımlarına hoşnut bırakmak, yanlarında kötü kokmamak suretiyle yapıyorsun. Vallahu gafurur rahim. Allah çok merhametlidir, çok bağışlayandır buyurdu. Ayeti kerimeler indi. Cemaat-i Müslümin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hafsa annemize dedi ki sakın bu sözümü, bu yeminimi, Zeynep'in bir daha şerbetini içmeyeceğim sözünü bu evden dışarıya çıkmayacak diye de söz aldı, tembih etti. O da tamam ya Resulallah dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kapıdan çıktı. Yan komşusu olan Hazreti Ayşe'nin duvarına vurdu. Dedi ki Resulullah'a söylediklerinin hepsini tas tamam yaptım. Resulullah Zeynep'te bir daha bal şerbeti içmeyecek dedi. Verdiği sözü Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa radıyallahu anha annemiz Allah'ın Kur'an'da kendileri için onlar sizin analarınızdır dediği Hazreti Hafsa annemiz sözünü çiğnedi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisi için bir sır olarak vermiş olduğu bu sözü hemen Hazreti Ayşe annemize yetiştirdi. Ve iz eserran nebiyyü ila ba'de ezvacihi hadise. Siz Resulullah'tan nasıl bir sır saklarsınız ya? Siz Resulullah'tan bir şey saklanmayacağını daha öğrenemediniz mi? Ve iz eserran nebiyyü, ey Habibim, sen hanımın Hafsa'ya bir sır vermiştin. İlâ ba'de ezvacihi hadise. Hemen o sırrı hanımlarından bir kısmı olan, bir tanesi olan Ayşe'ye açtı. فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللّٰهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ. Ben sana bunu haber veriyorum ey Habibim. Sen şimdi git hanımın Zeynep'in yanına. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zeynep annemizin yanına gitti. Ve arrafa ba'dahu ve a'raza an bazı. Allah'ın kendisine bildirdiği sırlardan bir kısmını dedi ki sen böyle böyle mi yaptın Zeynep? فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنْبَأَكَ هَذَا. Ya Resulallah, bunu sen nereden haber aldın? Nereden öğrendin dedi. Kâle nebbe'eniyel alimul habir. Bunu bana çok her şeyi ziyadesiyle bilen, teferruatıyla bilen, her şeyden haberdar olan Allah beni haberdar etti deyince Hazreti Hafsa annemiz çok pişman oldu. Ama iş işten geçmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kırılmıştı. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımları İslam'ın kalkınma, Müslümanların zenginleştiği, metaın, yaşamın, ekonominin ferahlamanın bol olduğu bir dönemde onda yakın bir zamanda ya Resulallah Müslümanların hanımları zenginleşti, takıları, mücevheratı çoğaldı, iaşeleri çoğaldı, almış oldukları harçlıklar çoğaldı. Biz de aynılarından istiyoruz demişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna mahzun olmuş, hatta kırılmış ama hanımlarına belli etmemişti. Cemaat-i Müslümin, Efendimiz aleyhissalatü vesselam Hazreti Hafsa annemizin yanından çıktı. Meşrebe denilen bir çardağa dedi ki ben buraya yerleşiyorum ve buradan çıkmayacağım dedi. Kapısına da yardımcısını koydu. Ashab-ı kiram Resulullah hanımlarını boşamış, Resulullah hanımlarından ayrılmış diye bir yaygara, bir duyultu cemaat-i Müslümin. Olay kim? Olayın başında kim var? Hazreti Ömer'in kızı Hafsa var. Ensar, gece yarısı Ensardan birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kapısını, Hazreti Ömer'in kapısını çaldı. Dedi ki ya Ömer, başımıza gelene vah, vah olsun. Dedi ki ne oldu? Gassaniler Medine'yi mi basıyor yoksa dedi. Vallahi daha kötüsü oldu dedi. Ne olmuş ya Ömer? Ne oldu dedi.
Efendim Hazreti Ömer Efendimiz'e dedi ki ya Ömer, Resulullah hanımlarını boşamış deyince Hazreti Ömer'in başından aşağı kaynar sular döküldü. Medine'ye Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına koşmaya başladı. Kapısında Rebah yardımcısı dedi ki Resulullah'a söyle, Ömer içeri girmek için müsaade istiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına girdi. Dedi ki ya Ömer söyledim. Resulullah sükût etti. Hiçbir şey demedi. Hazreti Ömer Efendimiz mahzun olmuş. Bir kayınpeder, bir dost, bir arkadaş, aynı zamanda bir gelin babası olarak tekrar döndü Mescid-i Nebevi'ye. Baktım diyor. Kimisi kürsünün yanında, kimisi mihrabın yanında. Ashab-ı kiram oturmuş, kimisi ağlıyor, kimisi perişan olmuş. Ben de perişanım. Tekrar gittim Resulullah'ın yanına. Dedim ki Rabah, Ömer İbnül Hattab geldi de Resulullah'a içeriye girmek için müsaade istiyor. Girdim. Dedi ki Resulullah müsaade etmiyor. Hazreti Ömer gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tam bir ay o çadırda kaldı. O çardakta kaldı cemaat-i müslimin. Bir ay kimsenin yanına çıkmadı. Bir ay hanımlarının yanına çıkmadı. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanına son kez geldi Hazreti Ömer. Dedi ki Rabah, Resulullah'a haber ver. Ömer İbnül Hattab gelmiş de. Sesli konuşuyor. Rabah'a söylüyor ama Resulullah'a duyurmaya çalışıyor. Vallahi ben kızım Hafsa'nın lehine, Hafsa'yı boşamaması için rica etmeye gelmedim. Hafsa'yı kurtarmak için gelmedim. Sadece Resulullah bana şunu söylesin. Desin ki Ömer git kızın Hafsa'nın başını vur. Vallahi hemen gideyim kızım Hafsa'nın başını vurayım dedi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e bunları duyurdu Hazreti Ömer radıyallahu anh, arkasını döndü, çekip giderken Rabah gel ya Ömer, Resulullah içeri girmen için müsaade etti buyurdu. Hazreti Ömer Efendimiz bir ay Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meşrebe denilen o çardakta kaldığı çardağın içerisine girdi. Resulullah'ın yüzünün bir kısmı sağ tarafına yatardı. Sağ kısmı hasır izleri çıkmış. Diyor ki bir kenarda bir parça arpa vardı. Resulullah o arpaları yiyordu. Bir tarafta da postu vardı. Havada asılıydı çardakta. Başka hiçbir şey yoktu. Görünce hüngür hüngür ağlamaya başladım. Dedim ki ya Resulallah, Kisralar, Kayserler, bütün krallar sefahat, bütün krallar en güzel şekilde lüks içerisinde, şatafat içerisinde yaşıyor. Senin bu halin ne ya Resulallah? Sen en sevgilisisin Allah'a. Resulullah buyurdu ki istemez misin ya Ömer? Dünya onların, ahiret bizim olsun. Dedim ki ya Resulallah, ümmet perişan, ashab-ı kiram perişan, hanımlarınız evde perişan. Dedim ki ya Resulallah, Hafsa'yı, hanımlarınızı tamamını boşadınız mı? Efendimiz başını kaldırdı, hayır dedi. Dedim ki ya Resulallah, o zaman içerisinde bulunmuş olduğunuz bu durum nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la konuşmaya başladım. Onu açtım diyor. Ta ki gülene kadar bırakmadım. Gülene kadar, onu neşelendirene kadar yanından ayrılmadım. Ne zaman ki Resulullah güldü, ne zaman ki Resulullah neşelendi, o zaman yanından ayrıldım diyor, çıktım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de çadırından çıktı. Cemaat-i Müslümin.
Asr-ı saadet diyoruz. Bakın Resulullah'ın evleri diyoruz. Kur'an-ı Azimuşşan annelerimizin yapmış olduğu bu hadiseden dolayı tövbelerini ve tövbelerinin kabul olduğunu bizlere bildiriyor. Annelerimiz de olsa kadının fıtratının gereği budur. Evet. Ya eyyühen nebiyyü in kuntunne turidnallaha ve rasulehu ve darel ahirete fe innallaha e'adde lil muhsinati minkunne ecren azime. Ey Habibim, hanımlarına söyle de ki eğer Allah'ı ve Resulünü istiyorlarsa, dünyalık metalar değil seni istiyorlarsa bir karar versinler. Ya dünyayı tercih edecekler ya seni ve senin gönderen Allah'ı tercih edecekler. Eğer seni tercih ederlerse fe innallaha e'adde lil muhsinat minkunne ecren azime. Onlar için çok büyük mükafatlar hazırlayacağım, çok güzel nimetler hazırlayacağım. Bu ayet inince Resulullah hanımların yanına geldi. Hangisini tercih ediyorsunuz deyince hiç şüphe etmeden seni tercih ediyoruz ya Resulullah dediler. Annelerimiz yapmış olduğu hatayı anladı. Cemaat-i Müslümin. Aynı bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize teselli olsun diye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine teselli olsun diye bu hadiseler bir hikmet gereği yaşanmıştır. Bir rahmet gereği yaşanmıştır. Evlerde acı günler olur, tatlı günler olur. Ama evlerde kenara çekileni neşelendirecek, üzüntüsünü, hanımların üzüntüsünü giderecek, erkeklerin beyefendisinin asık suratını güldürecek, onları mutlu edecek Hazreti Ömer'lere muhakkak ihtiyaç vardır. Erkekleri ya da bayanları o çadırdan alıp çıkaracak ve ailesinin ortasına ailesiyle kucaklaşmayı birleştirecek Hazreti Ömer'lere çok çok ihtiyaç vardır. Yoksa çadırı yıkmak, kızını cezalandırmak, aileni cezalandırmak, hanımını cezalandırmak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashab-ı kiram Efendimiz böyle örnek olmamış, tam tersi birleştirici örnekler olmuştur. Bunlar bizim için bir tesellidir. Resulullah'ın evinde bunlar yaşandıysa senin benim evimde de yeri gelir tatlı, yeri gelir tuzlu olaylar yaşanacaktır. Bu kaçınılmazdır. Bu kadının, bu erkeğin fıtratı gereğidir. Her sıkıntı da kadından çıkacak değildir. Bunun da altını çizelim. Kadınlar bizi videoyu seyrederken bu hoca bütün suçu bize atmış demesinler. Ama cemaat-i Müslümin muhakkak ki asıl olan burada şudur ki kenara çekilen, ailesiyle kopma derecesine gelen, inzivaya çekilen, ailesinden ayrılanları birleştirecek Hazreti Ömer ruhu, Hazreti Ömer ahlakı bütün ümmeti Muhammed için şarttır ve bu İslam'ın, Müslümanlığın bir gereğidir. Rabbim bu şuurda, bu ahlakta olmayı nasip eylesin.